Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Segway A T V'lerde uyarı ışığı olarak yanan el freni lambasının hemen üstündeki uyarı ışığı. Şimdi önce ışığa bakacağız. Sonra bunun sorunu ne, çözümü ne, ondan bahsedeceğiz. Bu sorunun temel kaynağı el freni çekili vaziyette siz A T V'yi kullanırsanız, ki genellikle arkadaşınıza verdiğinizde çok sıklıkla rastlanan bir durum bu. Fren hidroliğinin bulunduğu denge tankının içindeki conta yukarı doğru ters dönüyor. Bir tür şamandıra. Bu ters döndüğü zaman hidrolik yağın eksik olduğunu söylüyor size. Oysa ki yağınız tamam. Bunun çözümü oldukça basit. Onun için ön çantası olan arkadaşlarım ön çantayı sökecek. Hemen şöyle bakalım. Ardından şu parçayı sökeceğiz. Ardından bu parçayı sökeceğiz. Bunun altında hemen rezervuar tankını göreceğiz. Bu rezervuar tankını da bakın şurada, şunun altında rezervuar tankını da açıp içindeki contayı düzelteceğiz. Basit işlem. Hadi hep beraber yapalım. Önce çantayı sökelim. Bu uygulama için ön çantayı almamız gerekiyor. Hatta şu öndeki parçaları da alacağız. Bunun için bir on on bir anahtara ihtiyacınız var. Bizim A T V'de bunları gevşetiyoruz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
Bu kapağı aldıktan sonra, çantadan sonra bu kapağı öne doğru çekerek alıyorsunuz. Burada iki adet cıvata var. Bunları alyan anahtarla alıyorsunuz. Bu konsolu kaldırmanıza gerek yok. Şöyle yerinden oynatmanız yeterli. Şimdi şurada göreceğiniz tornavidayla göstereyim. Bakın şu, şu rezervuarın kapağı. Bunu açtığımızda şu zaten size arıza veren de şuradaki beyaz soket. Bu zaten siyah diyafram lastiğinin ters çevrilmiş olarak çıktığını göreceksiniz. Hemen şimdi açmaya çalışayım. Açtım. Bir yandan da lastiği size ters olduğunu göstermek için evet şöyle çıkarttım. Bakın bu parça dışa doğru dönmüş. Gördünüz mü? Bakın. Bütün arızanın nedeni bu. Şimdi bunu düzelteceğim ve hiçbir sorun kalmayacak. Şu, bu bir şamandıra aynı zamanda. Bunu böyle eski haline getireceğim. Şöyle. Olması gereken hali bu. Şu şekilde. Ama az önce görmüş olduğunuz gibi aşağıya basıyordu. O da şamandıranın bize sorun olduğunu, yağ seviyesinin eksik olduğunu söylüyordu. Açmışken şöyle bir silelim. En azından hidrolik yağ değdiği yerin boyasına zarar verir. Şimdi tekrar takacağım. Hiçbir şey yapmadım bakın. Bunu geri yerine yerleştirdim. Bu kapağı tozunu sileceğim. Sadece tozunu siliyorum. Şöyle açtık.
Şimdi bunu yerine takıyorum. Çok zor bir şey değil. Ve bu şekilde bu fren uyarı işareti olan arızayı gidermiş oluyoruz. Buna isterseniz arıza deyin, isterseniz basit bir hata deyin. Ama el freni çekili giderseniz o lastik yukarıya dönecektir. Hemen ardından e, düzelmez. Biraz yol yapmanız gerekiyor. Sistemdeki basınç dengelendikten sonra da düzelecek. Bir başka probleminiz ise arka freninizin tutmaması. O ise kaliperle ilgili bir kısım. Onun çözümünü de bir başka videoda yapacağız. Şimdilik hoşça kalın, A T V ile kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.